Diyarbakır'da kadın öğretmen evine çağırdığı ve sevgilisi olduğu iddia edilen meslektaşını vurup öldürdü. Sonra da polisi arayıp teslim oldu.
Kadın öğretmen evine davet ettiği meslektaşına ateş açtı, onu hayattan kopardı. Polise de kendi haber verdi. İki çocuk annesi otuz dokuz yaşındaki Zeynep isimli öğretmen iddiaya göre aynı okulda öğretmenlik yapan Osman Karaaslan'la altı aydır birlikteydi. Karaaslan'ı evine çağırdı. Ne olduysa da ondan sonra oldu.
Ben aşağıya gidiyorum. Siz bir tane şey yapın.
İkili evde tartıştı. Tartışma üzerine kadın Karaaslan'a ateş etti. Ardından da polisi aradı. Ekipler eve geldiğinde kırk bir yaşındaki Osman Karaaslan'ın cansız bedenini buldu. Evde bekleyen kadınsa tabancayla birlikte gözaltına alındı. Tetiği çeken öğretmenin çocuklarını da bir gün önce ailesinin yanına gönderdiği öğrenildi.